Evet, Antalya merkezden yaklaşık 25 dakika sonra Küçük Çaltıcak'a vardık.
Mangal yapabiliyoruz değil mi?
Mangalınız var mı?
Var.
Mangalınız varsa yapabilirsiniz. 30 TL otopark ücreti. Masa kullanırsanız ekstra ücretli ama kendi
Bugün biraz kalabalık burası.
Burası Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ait.
Küçük Çaltıcak Halk Plajı. Girişte ücret alıyorlar. 30 TL. 2024 fiyatı. Harika bir doğası var. Hava da Antalya'da bugün çok güzel. Manzara harika. Şöyle göstereyim size denizi.
Çaltıcak plajını güzel yapmışlar. Masalar yeni. Şimdi buraya mangal yapmak için gelirseniz mangal tarafı girişte sağ tarafta ayrılıyor. Sağ tarafı mangalcılara düzenlemişler. Sol taraf denize girmek, kamp, karavan da ayrıca burada yapılıyor. Onlar için ayrı bir yer düzenlemişler. Giriş dediğim gibi otopark ücreti alıyorlar 30 TL. İlave olarak da masa kullanım ücreti alıyorlar 100 lira. 100 TL masa kullanım ücreti. Ama masalar, etraf tertemiz, masalar yepyeni. WC tarafı yepyeni. Temiz yapmışlar. Hem kampçıları hem günübirlik giriş yapan misafirler için gayet çok başarılı. Çok iyi yani. Zemin filan harika. Manzarası harika. Mangalcıları ayrı bir yerde toplamaları gayet iyi olmuş. Kendi mangalınla geliyoruz. <clears throat> Ayrıca mangal verilen yer. Yani mangal verilmiyor burada. Sadece masa ve şöyle dedikleri gibi köşk. Köşkler de ücretli. Köşklerin ücreti farklı. Köşkler 300 lira. Üstü kapalı ve elektrikli oluyor. Sadece masa kullanımı 100 TL. Şu an için içeride bir market yok. Girişte de sorduk. Şu an için yokmuş. Ama yazın olacağını söylediler. Çok güzel yani, doğayla iç içe. Harika, güzel de düzenlemişler. En son geldiğimizde böyle değildi. Ama gayet çok güzelleştirmişler yani, bayağı beğendik. Burası da WC. WC'ler de tertemiz. Alan, tam bir doğadayız.
Herkes arabalarını yol tarafına koyuyorlar. Zaten yol tarafı müsait oluyor. Kamp içinde diğer tarafları da göstereceğim. Gayet iyi. Bugün de biraz hafta sonu cumartesi olmasından kaynaklı bir yoğunluk var. Özellikle yarın tıklım tıklım oluyor. Yani araba koyacak yer bile olmuyor. Masalar falan kalmıyor yani. Devam edelim arkadaşlar. Zaten belli bir mesafeler arasına çöp kovalarını koymuşlar. Sol taraf deniz. Sağ taraf ormanlık. Yani güzel bir yürüyüş bile hak ediyor burası. Şimdi bizim olduğumuz yere gidiyoruz. Ya zaten sonu şu kırmızı arabanın orası. Şöyle alan. Mesela bir tane karavancı gelmiş buraya. Diğer tarafta, yani karavan kamp alanının olduğu yerde kesinlikle mangal yaptırmıyorlar. Yasak. Sadece karavan, kamp, çadır kurmak, denize girmek o tarafta yapılıyor. İyi olmuş yani, bu tarafı iyice ayırmışlar mangalcılardan. Şimdi şöyle sonuna kadar gidelim. Sizler de görün. Küçük Çaltıcak plajı Antalya'dan 20-25 kilometre var Antalya merkezden. Harika olmuş. Böyle bir alan. Böyle mangalcıları düşünmüşler. Doğayla iç içeyiz.
Kül dökme yerleri. Bu da bizim araç. Şimdi bizim olduğumuz masa ve manzarayı göstereceğim. Gidiyoruz şu an. Burası böyle. Bizim masamız da bu şekilde. En son buraya karar verdik. Ama nasıl manzarası harika. Huzur dolu. Harika bir manzara eşliğinde mangalımızı yapacağız. Birazdan. Geleli bir saat oldu. Eşim tadını çıkarmaya bile başlamış. Doğa ve manzaranın. Bu şekilde. Ya denize buradan da inilip girilebilir ama biraz tehlikeli. Şöyle göstereyim. Biraz daha net. Bak, bu masanın da güzel manzarası. Buradan biraz daha denize daha çok yakınlaşabiliyorum. Karşıdaki gördüğümüz ada Sıçan Adası. Zaten onun yanında balıkçı barınağı var. Antalya Balıkçı Barınağı Sıçan Adası. Sıçan Adası'nın karşısında yine böyle bir yer var. Orada ama kamp, karavan, çadır kurmak yasak. Sadece mangalcılar için mangal ve denize girmek. Topçam halk plajı diye geçiyor ama ücretli. Oranın da girişi şu an bildiğim kadarıyla 90 TL olması lazım. Bu şekilde arkadaşlar bizim masamızı tekrar göstereyim size. Harika bir yer seçtik. Çok da aslında biraz da kalabalık. Bu Ramazan ayından dolayı.
Herkes mangal yapmaya bugün ve yarın gelir. Özellikle yarın çok bayağı bir yoğun olur. Yani Antalya'da pazar günleri mangal yakmak böyle özel yerlerde de olsa, halk plajlarında da olsa biraz erken gelmek lazım. Yani 7 gibi, 7.30 gibi buralarda olmamız lazım. Hele yazın daha erken saatlerde gelmemiz lazım. Çünkü hemen herkes giriş yapıp yerleri kapıyorlar. Biz buraya bugün saat 1 gibi geldik. Güzel yani, yerler boş zaten, müsait şu an her yer. Eşim de manzaranın tadını çıkartıyor şu an. Bu yaz buraya bol bol geliriz diye düşünüyorum. Şimdi çok güzel yapmışlar. Denizde dip dibesin. Masalar tertemiz, çevre tertemiz. Çalışanlar ilgili ve alakalı yardımcı oluyorlar. WC'ler, duş alanları tertemiz. Araba park koyma yeri de dert değil. Güzel yani. Burayı sevdik. Mangalımızı da yapıyoruz arkadaşlar. Eşsiz manzara eşliğinde mangalımızı yapıp tavuklarımızı pişireceğiz. Türk kahvemizi içiyoruz. Közde yaptık. Yemeğimizi yedik. En son üstüne Türk kahvemizi yapıyoruz. Eşimle birlikte şu manzara eşliğinde. Manzara harika. Tadını çıkartıyoruz.
Yemeğimizi yedik dostlar. Şimdi eşim közde Türk kahvesi yapıyor. Közde Türk kahvemizi içeceğiz. Deniz manzaralı. Denize karşı.